Rim'in dedesi şehit oldu.
Allahu Ekber.
Niçin buradayız? Bugün Gazze'de, Suriye'de, Lübnan'da, dünyanın her bir yerinde devam eden zulmü telin etmek için ve safımızı belli etmek için buradayız. Yedi Başak İnsani Yardım Derneği olarak Gazze'nin kuzeyinde ve güneyinde aktif projeler yürütmekteyiz. Bu vesileyle yaptığımız çalışmalar birilerini rahatsız ediyor. İstiyor ki insani yardım da ulaşmasın, Gazze'dekiler açlıktan dolayı İsrail'e teslim olsun. Dünyadaki vicdan sahibi bütün insanlarla birlikte insani yardım çalışmamız Gazze'de ve ihtiyaç olan tüm yerlerde artarak devam edecektir. Biz buradan diyoruz ki biz öldürmekle bitmeyiz. Bir ölürüz, bin diriliriz.